Takım! Bize karşımızdaki yücelikler beş kişiler geldi, dedi ki E S A'da turnuvada biz üç yıldır birlikte oynuyoruz, beş Radiant'ı yeneriz, çıkar beş Radiant karşımıza dedi. üç yıldır birlikte oynayan stack yüceliklere karşıyız, çok tehlikeli. Öncelikle Alperen'in şöyle bir iddiası oldu. Geldi Alperen dedi ki biz üç yıldır beş kişi birlikte oynuyoruz, güncelde yüceliyiz, beş Radiant'ı yeneriz dedi. Alperen
Evet, öyle, öyle bir söylemem oldu, sen de kulak misafiri oldun buna.
Tamam, o zaman hazırsak biz de bu challenge'ı gerçekleştirmek istedik. Bu arada üç yıldır, yani uzun zamandır, yani iki yıldır üç yıldır bence birlikte oynamanız harika bir şey. Derler ya oyun dostlukları asıl dostluklardır diye.
Aynen öyle. Ya beraber Turnuvalara falan da katıldık.
Hakikaten.
Biz bayağı bir şey yaptık ya kendi çapımızda. Eğlendik yani bu oyun boyunca. Oynuyoruz hala ama yücelik stack kaldık, yapacak bir şey yok. Mid'e pik çıkalım moruk. Gel, iki,
Ben nereye çıkırsanız ben bir tarafı
kontrolünü alacağım.
Smoke istiyor musunuz?
Ben- ben çıkacağım.
Abi at şuraya at abi, short alalım.
Aret şeyde bitti burada. Biri solda.
Gireme daha ya.
Mid var.
Short'a dikkat, short pikler.
Short'a bakıyorum.
Arkadaşlar bu tarz durumlarda geri koşma sesi vermeden o yüzden çıkacağım.
Demin yürümüyor.
Yaşa yaşa.
Mid kalabalık bu arada.
Arka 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 arka.
Short bitti bitti.
E S ya da Spike düştü midde.
Ali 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 açıl Ali.
B de var.
Şu arkanız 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 smoke'ta bekliyor.
Spike midde, nice. Nice.
Cypher'ları yok, biz hızlı da girebiliriz ya. Biz biraz Gereksiz kasıyoruz bence Radiant'lar diye.
var böyle.
Şimdi ben az önce Neon'un bu A arkasına geldiğini gördüm. Ben bu Neon'un bir daha arkasına geleceğini düşünüyorum. Ali ne yapıyorsun biliyor musun dayıcım? Şurada başlıyorsun, sonra buraya doğru koşuyorsun böyle at gibi. Ama koşarken <laughs> demeyi unutma.
Sağda.
Ben yedim. Oğlum içinde lan pompalıyla.
Çok iyi kapattılar.
Kardeşim ona kayman lazımdı ama.
Göksel şuraya gir bakayım, pompalı ne yapıyor sana? Göksel gir bakayım oraya.
J tarafı middeydi.
Pompalı nerede oğlum?
Bravo takım.
Bir şey diyeceğim. CombatRy'ye kaysan orada ardına ben geleceğim, alacaktık yani. Vandalı vardı adamın.
adam. Geçmiş, araba geçmiş ya.
Tamam işte onu ısırdım zaten, söyledim sana.
Evet evet ısırdım.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Karşı Neon sürekli A main'e geliyor. At şuraya bir tane smoke. Adamlar gelirse. Smoke'dan çıkıp double pick atalım ama insta atma. Ses soyduğunda at. Tut şuraya.
Tamam tutuyorum.
At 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 at. Hazır ol, gel yanıma.
Atsana, kurdum varsa.
Bekle bekle bekle. Torba dokunduğunda. bir, iki, üç, go.
Odin almış.
Oo, satış spor.
Tamam.
Arka arka.
Abi seni gördü, seni gördü.
Odin mi?
altmış üç altmış üç.
Bir radat nasıl düşünüyorum? Yo şu anda sonra kaldı, elinde Odin var. Allah, Odin almış. Yoksa Odin'siz kazanamayacağını mı düşünüyor mu yo?
Hadi kontak oyn.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Beni alır bu buradan. Oku var çünkü.
Bu aralar çok gidiyorsun bak girmiyorum.
Gözükemiyorum şu anda.
Çıksana çıksana.
Nice.
Helal tamam çok iyi.
Beyler yeter bu kadar bence. Biz yaptık görevimizi, bir tur aldık. Herifler rifle'dı da. Bence.
Çok avans verdik.
Ta- Tadında bırakalım.
E, aynen abi. İki tur avans verdik biliyorsun.
Tadında bırakalım.
Tamam tamam yeter beyler.
Bak vallahi makara yapmasak biraz shift biraz shift.
Try ya. Hadi hadi makarayı kesin abi.
Ne yapıyorum biliyor musun? Ben şuraya şöyle atayım Cenk. Bana flash atıp atman lazım gelip Cenk'im.
Tamam olur kanka, geliyor. Deneyelim.
Tamam.
Attım. Nice oğlum. Arkadaşlar biz burada yatalım.
Tamam daha var daha var. Kayma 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 kayma.
Yanı yakın yakın vur onu.
Bravo.
Reyna da buradaydı.
Bekle soğut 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 soğut.
Reyna burada.
Vine'a geçmiş şura, Vine'a geçmiş şura.
Arka gelir. Arkaya-
Molly atsın oraya bir.
Arkada taret maret bir şey var değil mi ya?
Bak Sova burada, Reyna burada. Killjoy tek, mid lurk dikkat, mid lurk dikkat.
Tareti kötü ya.
Kontağı al, kontağı al.
Devam edelim mi?
Smoke'ları atıyorum, giriyoruz beyler.
Sesi kestiler.
Onun kontağını şurada.
Yok, smoke attı.
Geliyor.
Ben smokluyum.
Oğlum
Vine'a Vine'a.
Bakmadınız oraya.
Ee,
Vine'a geçmiş, Molly'yi atamadı muhtemelen abi. Ben söyledim Vine olduğunu.
Molly'yi evet gap'li attım büyük ihtimal.
B kız B kız. Dur gel.
Geliyor.
Oğlum bu ne ya?
İki gördüm iki. Fake olabilir. Aa dikkat.
Attım pardon.
Bas bas bas. Bas bas bas. Gel benimle koş koş koş.
İzle beni. Gök, yüksel izle. Değil mi kardeşim?
Dayı doksan dokuz neon yüz yirmi iki joy.
Oy!
Oh!
O da orada. İyisin Neon Main.
Beyler, Bir dakika dur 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 dur.
Arkadaşlar biraz vuralım ama ya.
Biraz kontak oynarsak sandığımızdan fazla tur alırız bu arada.
Acaba şu an ne düşünüyorlar ya? Bak ben bu arada şeyi fark ediyorum. Nedense insanlar böyle Radilerin oynayışını falan izliyor yayında ya da videolarda. İzlediği zaman şey düşünüyor. Lan biz bunları zorlarız gibi düşünüyor. Çünkü nedense Radiantlarla Radiantlar oynayınca böyle dışarıdan evet kolay görünüyor.
Bir muhabbet vardır ya, profesyonel olan kişi işi kolay gösterir. O muhabbet aslında sen kolay görüyorsun.
Evet.
Ama o, o kolay yapması zor zaten.
Ama mesela Göksel'i izlerseniz zorluğu görebiliyorsunuz. Hop, GamePower ekipmanları arıyorsanız ve indirim de isterseniz İnce Hesap sponsoruyla GamePower ürünlerinde CombatRy kodunu kullanarak yüzde on indirim alabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten bütün ürünlere ulaşabilirsiniz.
Al içeri bekle, kurt atayım kurt atayım.
Flash var mı?
A'ya reveal geldi.
Var. Atıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Isıramadım.
Mid, mid link.
Arkaya alsana.
Spike midde arkadaşlar, mid açılır.
Sova gelir arkadan.
Top mid'e geliyor, ikisine
Drone açıyor.
Tamam bekle.
Dön. Dön dön, ikisi de burada dön. Al spike'ı dön.
Uç bakalım.
Ah be!
Ah be, çok güzeldi be.
Ben önden gideceğim buraya ya.
Açığa kuruyor, dikkat edin. Açığa kurdu, şuraya kurdu. Belki şuraya bile geçmiş olabilir. Bizimkilerin dikkat etmesi lazım.
Ali lane'e çıkmadıysa var ya beni.
Dedim.
Oğlum, İşaretledim, işaretledim.
Dedim.
Abi smoke at da çözsün, smoke at çözsün.
Helal lan sana.
Oo.
Abi şorta bir smoke atar mısın?
Şorta mı? Tamam. Ben de çıkıyorum bir de seninle.
Şorta mı atıyorum?
Bak arkasına dikkat et.
Ulti basabilirim.
B iki Sova'yla iki
Koru beni, koru beni bir.
Turret oluyor. Ha sağda.
B main agresif üç.
Spike bende oğlum. Şu baksana da şuraya.
Ha, bomba bizde. Bomba bizde. Drone atacağım oraya.
Short'ta bekliyor ya.
Nice.
Diyorum B main agresif. B main'e yardım etseniz mid'e çıkmak yerine.
Kanka tamam abi mid'e çıkmak planımız da ama sen tek başınasın orada. Bak lurk atmanın hiçbir anlamı yok. Bizim beraber oynamamız lazım.
Lurk atmadı. Ben bekliyorum zaten, adam agresif diyorum.
Tamam adam agresif çünkü adamın aim'i bizden daha iyi. O yüzden bizim adama kontak çıkmamız lazım. Yanında birinin daha olması lazım. Onu çağır biz gelmiyorsak da. Belki fark etmemişizdir. Mid çıkalım bence. Biraz mid'e short'a hızlı girmeye çalışalım ama.
Mid var.
Oha kanka.
altmış beş CombatRy.
Galiba orada ama.
Ben... Kanka bu A'yı bıraktığınız A'dan
Kanka bu A'dan gel. Göksel şuraya geç, bıçakladık Göksel. Geç geç kanka, güven bana.
Bıçak mı?
Evet gel.
Kanka gördü beni galiba ya. Beni gördü kanka, yapacak bir şey yok.
Kanka bak iki tur daha alalım, savunmada biraz daha tur toplarız bak.
Peki Killjoy ultileri var. Bu tarz senaryolarda sizce yücelik arkadaşlarımız B'ye ulti atmak ister mi? Hazır bizde sova ultisi de yok. Göksel rica etsem şuraya pushlar mısın B'ye? Taktikte oynayalım. Ben ben de A'da yatıyorum. Bence Killjoy'sunu kullanacaklar
Bu arada Odin'le kayma efsane oluyor ya.
Abi geliyor vallahi geliyor.
Yok smoke atsana Ali. Arkadaşlar galiba Göksel pushluyor, A'ya kullanacaklar. Onlar geliyorlar. Çok iyi çok iyi çok iyi ulti. on numara ulti geldi. Bu ultinin gelmesi iyi oldu bu arada. Çıkanları vuracağım vurabildiğim kadar. Hazır sobaları da yok. Buraya Brimstone eğer şey atmazsa.
Güzel ulti, güzel ulti.
Ya oha, o adam nasıl
Arka nasıl geldi oğlum gerçekten Mehmet?
O adam nasıl ölmüyor?
O nasıl gelir ya?
Onu merak
Abi söylüyorum, arka geldi diyorum.
Nice, nice, nice.
Abiler hadi ne olur bir iki tur çalalım ya.
Ne düşünüyorsunuz bu round hakkında? ne yapabilirler?
Kanka ben bu round hakkında şöyle bir şey düşünüyorum. Odin ve Neon ikilisi şu anki metada çok güçlü.
O zaman Göksel'i koşturalım bir yerden. Göksel yine B'den pushla istersen farkında değillerse.
Sen, bak, ben söyleyeyim mi? Sen flash at.
Tamam.
Sen flash at. Göksel
Direkt at şuraya flash kanka.
Bir arkasına ok atıyorum.
Tamam. B'den mi koşacaksın?
Evet evet.
Umarım İso seni ultiye alır. Atıyorum. Attım bir. Oğlum benim Neon'um A F K kaldı yolun ortasında.
Midi kapattım. Arkamız geliyor. Devam et.
Site'e girdiler.
Pazar pazar. Atlat.
Güzel.
altmış beş.
Nice.
Ya bir şey söyleyeceğim. Pazara smoke attım, sonra molly attım. Tam o sırada CombatRy indi, beni vurdu.
Ama abi smoke arkası çıkar adamlar. Zaten yücelik olduğumuzu biliyorlar. O yüzden ekstra özgüvenle oynuyorlar.
Hmm.
Anladın mı? O yüzden oralara bakmam lazım.
B split deneyelim mi?
B split olur abi. Short'u şey yap. tamam mı?
Short'a smoke.
Çıkarken ben, sen ileri doğru giderken ben bakacağım.
Short'a smoke atayım.
<clears throat> İleri giderken de mid'e girdiğimizde de şuraya bir smoke atarsın.
Arkadaşlar çıkarım bu arada bundan. Top mid'de biri ama reveal yani oraya.
Helal.
İki var iki.
Geçti.
Oha ya. Short.
Az kalsın beni alıyordu oğlum. Yok gibi ha.
Bir de B'de mi?
Ali, Ali, Ali'nin bence vurmasını bekleyecekler.
Bekle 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 Mehmet'i bekle. Helal.
Sağınızda.
Çık çık double pick double pick.
Sağda beraber.
Ay.
Helal.
Ben sana şu round'u al demedim mi?
Go side'ımın ultisi var, açılacaklar. Info vermeyin, bir bekleyin bakalım. Go side'ımın yerini çözmemiz lazım.
Yok mu arkasından?
Mid mid. Ses ses oldu.
Kanka gelseniz oğlum, niye sola bırakıyorsunuz beni arkası?
Spike bende.
A P almış B'de de.
Aa, arkası açılmış ama kanka.
Biz ne yapıyoruz? Niye konuşmuyoruz hiçbir şey?
Kanka bu shortta mıydı? Sen short
Oğlum A P paraları yok ki, nasıl A P alabiliyor lan? Karşı sınırsız kredi mi verdiniz?
Şurada şurada şurada.
Yo, operatör paraları nasıl yok lan?
Birinde var mı?
Evledi oğlum, önceki roundu sattık ya.
Ne yapıyor oğlum orada?
Bak ultiye orbum var diyorum. Beni tek bıraktınız ha arkası. Ben kurt açtığımda adam beni tek olduğumu düşündü. Koşarak çıktı. Muhtemelen onu.
dokuz üç lanet, dokuz üç lanet. Döndü döndü döndü.
Pistol alırsak bir iki tur daha çalarız. Onun dışında zor kanka. Bombat taşıyor kanka zaten. Diğerlerinde yoksa iş yok falan.
A short'tan A gittik. Hiç ses yapmadan.
A short'tan A diyorsun. Hepimiz mi? Be, o zaman full kontak.
Bir kişi A main full kontak.
Ha soba A main gitsin, full kontak gidelim.
Drone'um var, ben tek başıma A'dan gideceğim. Ama Spike bende.
B arkası yok gibi.
A short short.
Holda, holda gelecek.
Güven testine bakarak gidiyorum.
Mid oynarlar bu arada kanka.
Önden kay oğlum, şunu cross'unu boz lan.
Kayı hazır mısınız? Kaydım.
Short var. Koştu.
Geliyorum yanına. Gel gel bana gel. yirmi altı.
Nice oğlum. Ali Heaven'da. Nice.
O da Heaven, o da Heaven. Rebuild.
Evet adam bayılttı seni Kanka.
yani.
Demek ki neymiş? Radyantlar ve diğer renkler arasında fark varmış.
Ah lan, bir tane bıraksaydım şurada.
Arkadaşlar son dakika bir E'yi çekip City'ye doğru bir hızlanıp City'den gelenleri pataklarsa diyecektim ki pataklanıyorduk. Tamam, flash attık falan. Nerede?
Ekoları yiyordu bu.
Bir de galiba. Helal lan takım, helal lan takım. Bu arada half armor ha alayı. Ben outlaw çekiyorum. Bulldog attım yere.
Aynı taktiği yapıyoruz o zaman.
Sky midde.
Mid mid.
Short'ta iler. Yani ben A M'ne döneceğim.
Smoke'a git.
Ay bak iyi vurdu mesela, bu iyiydi.
Oluyor mu Outlaw'la? Piklerse vururum. Neon piklerse nane yedi.
Orb aldım ben sizlerle.
Nice bait guys.
Ya oturuşu.
Abi smoke atsana oraya.
Heaven'a bakıyorum. Bence ben bir top mid'e gideceğim, beklesene.
Burada mı Spike?
Spike bizde
Değil mi?
Spike bizde.
Şimdi Muyo'cum sadece yaşıyorsun.
Yarım H P İsa.
Abi cross kal. Soluna kal abi.
Mustafa abi Enes bakıyor ya.
Bekleyeyim abi şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir can, bir can.
Heaven'da.
Bir can, yüz kırk vurdum.
Vurmadı, yalan söylüyor.
Vallahi vurdum, yemin ederim vurdum.
Vurmadı, vurmadı, inanmıyorum.
Lan vallahi vurdum.
Gördüm ben, anladım.
Ay, Maç vermez.
Nice.
Ay, ay.
Radiant da olsa vermez abi.
Neler diyorsun ya, neler diyorsun? Kral bu nasıl bir smoke'tan çıkış diye sorarlar.
yüz beş.
Rezalet eğim, bir de kör yedik. Tek kaldı site'de.
İki
Oğlum bu ne ya? Her yer almışlar burada.
B.
Nice lan takım. Ne yaptınız?
Kapıyı kırıyor lan.
Hareketli o zaman yükseldi Noşe.
Size kill vermişsiniz oğlum.
Nice.
Ben aldım oğlum killimi.
Ah körüm. Bana mı aldı? Yok, kim aldı o? Çıktım ya ben buradan. Arkadaşlar bayağı random taradım da tuttu.
Üç yaptı bu arada he. Ulti de
Bu arada ben bunun içine girerim ya.
Ya burası olmayabilir.
Helal lan.
yirmi beş kill. otuz yapacaktım.
Öleyim mi harbi?
Camdan gelir abi bak, camdan gelir.
Hadi Yusuf'um.
Infoyu.
Ali ultim var lan sana. Helal oğlum. G G.
Çok zorlandım mı?
Aa,
Eee turnuva
Maç bitmedi. Ya maç şey normalde bitmesi gerekiyor da turnuva modunu açmışım, o yüzden bitmedi.
He,
İsterseniz bu turu oynayalım, diğer tura F F verin sonlansın.
Hı, olur tamam.
yetmiş üç ne yeri ver.
Evet o zaman benim otuz vurmam için bir olasılık çıktı. Bela atarsam otuz vuruyorum.
Market var.
yüz yirmi.
Bak kayıp mı ediyoruz?
Bence şey
Kayıp kaybedelim istersen.
Okay,
Yüksel Toksöz, Yüksel Toksöz sever, yapma yapma öyle bir şey yapma yapma onu yapma baba baba. Baba onu yapma baba. Enti. <laughs> Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Şimdi,
Siz de bize bu anları yaşattığınız için.
Alperen sana özel bir sorum var.
Dinliyorum.
Dışarıdan görüldüğü gibi miymiş radyantlar?
Ben nedense aman aman vuruşları yediğimi hiç hissetmedim ama tabii bizden iyi oynadınız yani. Aim, aim olarak hepimizden birebir daha iyiydiniz yani. Bunda şey yok. Bir de yani yücelik olduğumuzu bilerek oynadınız sonuçta. Belki onun da özgüven etkisi vardır, o ayrı konu. Ama göründüğü gibiymiş yani. Şöyle göründüğü gibiymiş, iyiymişsiniz yani.
Bir şey söyleyeceğim. Hani bizden böyle ya bak bu fena değilmiş şu vuruş ya bu level olmasına rağmen dediğiniz bir şeyler oldu mu hiç?
Mustafa abi seninki Mustafa abi.
Mesela Yani hem mesela otuz yedi yaşında ya bu adamla nasıl vurdu bir şey mi var falan gibi oldu mu?
senin Cenk'i vurduğun yer.
İso, İso, İso ulti kaçırmadı.
İso iyiydi.
Abi yok bence herkes şey ya zaten takım oyunu yapmaya çalıştığınız için herkes o bence iyiydi ya.
Çalıştılar.
<laughs>